Bu kızın yine ne işi var burada?
Hoş geldin Reyyan.
Duydum ki beni görmeye uğraşıyormuşsun Azize Hanım. Hayırdır, derdin ne?
Miran hakkında konuşmak istiyorum.
Biz Miran'la boşandık. Bitti. Ne konuşacağız daha biz seninle?
Evlenmenizi.
Ne? Babaanne sen ne dediğinin farkındasın.
Seninle konuşmuyorum Gönül, Reyyan'la konuşuyorum. Kızını al odasına götür Sultan.
Gönül yürü hadi kızım. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Buradan defolması gereken biri varsa o da bu kadın. Çık git evimden.
Sen haddini bil. Kimin evinden kimi kovuyorsun?
İntikamın için kullanıp meydana attığın o kızı kovuyorum. Çık git buradan.
Gönül!
Sende hiç utanma yok değil mi? Böyle arsızca bunları söyleyebiliyorsun. Demek o kadar gurursuzsun ki alçaklığı kendine yakıştırmaya da çekinmiyorsun. Ama sen zaten busun değil mi Gönül? Hepiniz busunuz.
Ee, atın bunu dışarı.
Çek elini.
Gönül! O benim misafirim. O elini çekeceksin. Bana da bir daha söyletmeyeceksin.
Bu kadın bu evden gidecek.
Gitmeyecek Gönül!
Dokunma bana! Dokunma!
Reyyan! Ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok. Konuşuyoruz.
İyi misin sen?
İyiyim.
Senin Reyyan'la konuşacak bir şeyin yok. Ne diyeceksen bana de.
Babaannen bizi evlendirmek istiyormuş.
İstiyorum evet. Birbirinizden uzak duramadığınızı biliyorum. Gizli saklı görüştüğünüzü hepsini. Siz sevdanızdan vazgeçmediniz. Ama bu düşmanlık yüzünden ayrı düştünüz. İşte size fırsat. Bundan sonra ne sen kendini tehlikeye at, ne de Reyyan atsın. Nasıl sulh kabul etmedi. Ama ben evlenmenizi kabul ediyorum. Sizi ayıran ben olmayacağım. Karını al, anlı şanlı bir düğünle evine getir. Bu saatte yapılması gereken en doğru hareket budur.
Yeni oyunun ne Azize Hanım?
Haksızlık ediyorsun. Seninle konuştuk. Sen de dedin ki...
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Dedim ki sevdamdan vazgeçmedim ama onu da senin demenle yaşamayacağım. Konu kapandı. Hadi.
Reyyan! Bana öfken yüzünden sevdanı mı kurban edeceksin?
Senin artık bizim üzerimizde bir hükmün yok ki Azize abi. Ben senin için değil sevdamı, şu saçımdan düşen teli kurban etmem.
Ayrıca bir gün tekrar evlenecek olursak bu bizim isteğimizle olur, başkasının değil. Biliyorum hayatlarımıza dokunamıyorsun diye deliriyorsun. Ama alışsan iyi edersin çünkü bundan sonra hep böyle olacak.
Sakın. Sakın.
Sen ne dersen de Reyyan. Aslanı yolundan çevirip gönülü korumak için sizi yeniden evlendirmeye mecburum.
Bugün seninle aramızda babaanne torun olarak kalan ne varsa hepsini öldürdün. Ama sana rağmen hayallerimi bir bir gerçekleştireceğim. Hodri meydan babaanne. Sonunda ne olacağını göreceğiz.
Ölmez de sağ kalırsak kim bilir neler göreceğiz Gönül. Kim bilir neler.
Gönül. Tamam anne. Yanımda olmadığını biliyorum. Bari karşımda olma. Bundan sonra ben her şeyi kendim için kendi başıma yapacağım. Tamam.
Harabelere gel.
Sen bana yardım edeceksin, ben de sana yardım edeceğim Cihan. Reyyan'la Miran kavuşacak.
Öğrenmen gereken başka şeyler de var sultanım. Hem de çok başka şeyler.
Tamam, geleceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.